Selamun aleyküm kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ismi şerifleri sabah namazından sonra yüz kere okuyanın muradı kesinlikle gerçekleşir. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sabah duası nasıl yapılır? Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nehya ve bike nemutu ve ileyken nüşür. Sabah duasının Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah ve huves semiul alim diye okumalıdır. Peygamber Efendimiz sabah namazından sonra ne yapardı? Namazı kıldırdıktan sonra mescitten çıkmaya yeltenmez, yüzünü eshabına dönerek güneş doğuncaya kadar oturmaya devam ederdi. Bu şekilde beklemeye çok önem verirdi. Resulullah'ın ashabıyla sohbetleri sabah namazından sonra başlar, güneş doğup bir miktar yükselinceye kadar da devam ederdi. Peygamber Efendimiz dualarında Allah'tan neler istemiştir? Allah'ım her zorluğu bana kolaylaştır. Dünya ve ahirette bana kolaylık ver. Teberani. Nankörlükten ve kabir azabından sana sığınırım. Ölüm anındaki sıkıntılara karşı bana yardım et. Allah'ım tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, düşkün ihtiyar olmaktan sana sığınırım. Allah'ım günahımı affet ve rızkıma bereket ver. Seher vakti sabah namazından önce mi sonra mı? Seher vakti imsak vaktinden önceki zaman dilimidir. Fecr-i kazip imsak vakti yaklaştığında gökyüzünde oluşan kızıllık. Fecr-i sadık ise bu kızıllıktan sonra oluşan beyazlıktır. Bu vakitten sonra sabah namazı vakti girmektedir.